Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyasından e, Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Akrep Burcu taşınma konusunu gündemde ve bu konuda bazı maddi anlamda sıkıntıları olan bir durumdasınız. Ee, bu konuyu hallettikten sonra taşınma konusunu tekrardan düşüneceksiniz. Olduğunuz yer size sıkıntı vermeye başlamış gözüküyor. Özellikle insanlarla olan iletişiminiz veya e, etrafınızdaki insanların size sıkıntı vermesinden dolayı kalben sıkıntının büyüğünü hissediyor gözüküyorsunuz. Yolun ağzından gelecek olan bir kişiyle birlikte bir maddi paranın girişi olacak. Bu maddi para size biraz bir anlamda ferahlatacak olarak gözüküyor. Yalnız e, çevrenizde üç dört kişinin de sürekli nazarına, göz takibine takılmış gözüküyorsunuz. Y harfindeki bir kişiyle konuşma var. Bu konuşmadan sevineceğiniz bir haber alacaksınız. E harfli bir kişiyle konuşmanızdan da e, iş konusunda bir teklif alma veya iş konusunda bir düzenlemeye gitme durumunuz olacak. E, bunun için de size bir yolculuk e, teklif edilmesi durumu var. Hani şuraya gidip şu anlaşmayı yap tarzında bir süreç olacak. İlişkiler, aşk gündeminizde e, iki ayrı konu ya da iki ayrı kişi aynı dönemde özellikle yalnız olan Akrep Burcu için çıkacak olan bir durumu gösteriyor. Burada tercih hangisini tercih edeceğiniz anlamında değil, sizin hangisiyle anlaşacağınız önemli. Çünkü her ikisi için de size sıkıntı verecek değil, aksine ferahlatacak olarak gözüküyor. Bir telefon görüşmesi var. Maddi anlamdaki bir sıkıntınızla ilgili e, elinizden çıkması gereken paranın zamanı ya da sizin bu konudaki bütçeyi ayarlayamadığınız için karşı tarafla bir anlaşma yapmaya niyetiniz olacak. E, karşı taraf bu konuda anlaşma yapmamak için elinden gelen çabayı sarf edecek ve bu süreci e, siz hani araya bir başka bağlantı kurarak ancak halledebileceksiniz. Hani karşı tarafın da sözünü dinleyeceği birileri. Yolculuk, yine yolculuk çıkacak ama bu yolculuk özellikle bir yerden gelip bir yere gitme konusunda gözüküyor. Ee, daha öncesinde böyle bir yolculuk yaptığınızda e, tekrar aynısını yapmak istemediğinizi söylemişsiniz ama şimdi tekrar e, böyle bir yolculuk yine gündeminizde olacak ve bir kadın, bir kadınla olan iletişim konusunda sıkıntılar yaşayacaksınız bu yolculuk esnasında. Yani e, bu sizin kan bağınızdan olan bir kadın, kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir, ablanız olabilir. Böyle bir kişinin ya da eşiniz olabilir. Böyle bir kişinin bu yolculukları istememesi veya bu yolculuk nedeniyle size kızması durumu söz konusu.
Tavus kuşu kanatlarını açmış. Geçmişteki sıkıntıları bir kenara bırakıp yeni bir dönem başlatacaksınız ama bu konuda kendinizde bugüne kadar güç bulamadığınız noktaya artık buluyor halinde gözüküyorsunuz. Yani bayrak gibi, yani dimdik ortalıkta ve ben buradayım diyebileceğiniz bir duruma geleceğiniz bir süreç var. Kendi adınızı, kendi imzanızı koyacağınız bir süreç var. Bu yüzden yaptığınız ya da yapacağınız her şey konusunda sizi ne mutlu edecekse onu yapmanızı tavsiye edeceğim. Birilerinin hatırı için veya başkalarını mutlu etmek için değil. Gün sizin gününüz ve bunu yapabilmek için de e, zaten çok mücadele veriyorsunuz. Yani e, rahatlıkla geçiş yapmıyorsunuz bu arada. Yani şöyle bir şey var. Dişinizle tırnağınızla kazıyarak geldiğiniz bir şeyde şansınızı elde etmiş gözüküyorsunuz. O yüzden e, buradaki e, en önemli faktör sizin ne istediğinize karar verip onu uygulama noktası. Çünkü her yaptığınız zaten sizi nazara götürecek. E, en azından e, severek yapacağınız bir işler yapın. İki parça halinde para girişi var. Bir parça halinde de zaten elinizden çıkacak olan bir para gözüküyor. Birdenbire çıkacak olan ödemeler sizi şaşırtabilir. Ee, devlet kapısındaki, yani genel anlamda halkı ilgilendiren kararlar nedeniyle bu paranın çıkışı söz konusu olacak. Yağmur misali dışarıdan insanlarla olan iletişiminiz konusunda bir düzenleme gelecek. Bu düzenleme e, hani siz bugüne kadar nasıl ki kendiniz için en iyisini istediyseniz başkalarının da kendisi için en iyisini isteyip onu uygulamasını gösteriyor bu durum. E, ve bunu yaparken de siz e, hani bazı insanlarla aranızdaki mesafelerin neden olduğunu anlamayabilirsiniz. Çünkü onlar bazen kendi içindeki hissiyatı nedeniyle sizden uzaklaşırlar. Bazen de menfaatleri çerçevesinde sizden uzaklaşacaklar ama gidene üzülmeyin bu dönem. Çünkü gitmesi gerekenler gidecek. Sizinle uzun zaman yol yürüyemeyecek olan ya da sizin hayatınızda belli bir süreden sonra size sıkıntı verecek olan insanlar hayatınızdan çıkacak ki kendi kan bağınızdan, kendi ailenizle ilgili özellikle bazı tartışmalar var. Bu tartışmalar bir kısmını miras nedeniyle yaparken bir kısmını gerçekten kıskançlık nedeniyle yapacaksınız. Çünkü ya onun var neden benim yok diyen kardeşiniz dahi olabilir. Bu derecede yakınınızdan bahsediyoruz. Bu dönemin bir mükafatı var, elbette ki var. Siz bugüne kadar gösterdiğiniz çabaların karşılığını alacaksınız. Hem maddi anlamda hem de insanlar tarafından takdir edilerek alacaksınız. Ama burada özellikle şuradaki dönemde bir bazı akrabalarınız var ki hani kalbur altı kaldı deriz ya, tam da öyle bir durum. Seçilip sizin hayatınızdan çıkması veya size sıkıntı verecek insanların sizle o merdiven basamaklarını tırmanamadığını göreceksiniz. Kendileri yolda yorulduk, bırak, bıraktık durumuna gelecekler.
yedi rakamı çıkacak. yedi rakamı şöyle bir şey, bir şeylerin olgunlaşıp ve e, meyve vermeye başladığını da gösterir aynı zamanda. E, Ağustos'un yedisi tarihi de sizin için önemli olacak. İki tane anlaşma veya iki tane yazılı kağıt gözüküyor. Bu kağıtlar sizin e, başarınızı temsil ederken e, bir şeyin e, terfinin veya mükafatın da belgesi olacak. Birdenbire memurluk atamalarını duyabiliriz bakın. Bir hafta on gün içerisinde e, bu konuda anlaşmalar yapılıp bu konuda sayıların açılması ve sizin bu dönem bu konularla ilgili fırsatınız daha büyük fazla olacak. Ve isminde A harfi olan bir kişi veya bir kurumla ilgili beklediğiniz bir haber alacaksınız. İsminde Z harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. İki vakittir beri bekletilen bir kısmetin ya da ertelenen bir kısmetin de size gelmesi anlamına geliyor bu durum. Ee, insanlar bu aralar sizin adınızdan çok bahsedecek. Ee, burası sadece dedikodu kötü anlamda değil, aynı zamanda takdir etmeyi de içerecek. O yüzden e, konuşanlar konuşsun diyeceğiniz bir durumdasınız. Yurt dışından gelecek olan iki tane müjdeli haberiniz var burada. Ee, ve fırsat konusu, yani özellikle iş ve kariyer anlamında yurt dışında eğitim, seminer veya iş konusunda fırsatlarınız da doğacak arkadaşlar. E, yurt dışına yerleşmek isteyen akrep burçları için özellikle e, bu dönem yeni bir dönem, yeni bir başlangıç e, işaret ediyor ki hayat ağacı şeklinde çıkmış. Ailenin içerisinde her ne kadar sıkıntılar olsa da sizin dualarınız bu dönem sizi ferahlığa çıkaracak. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Üç ayrı dileğinizin gerçekleşmesi var. Geçmişte sıkıntı yaşadığınız bir konudan, bir mahkemelik işten ferahlığa çıkma durumunuz var. Bir e, müjdeli haber alacaksınız, özellikle anlaşmazlık yaşadığınız bir akrabanızla ilgili. Bu konuda sizin haklılığınız ortaya çıkacak ve e, elinizden alınan bir kısmetin size geri iade edilmesi gözüküyor. Ve şurada iş konusunda üç tane ayrı kapı açılıyor. Burada bir anahtar var. Hani anahtar sizsiniz bu arada, kendinizsiniz. Bunun üçünden hangisini seçerseniz seçin, sizin başarınız konuşuluyor olacak. Yaptığınız işe kendinizi özveriyle verip e, işinizi layıkıyla yapacağınız da gözüküyor. İki ayrı yerden toplu para, nazar gündeminizde olacak arkadaşlar. Bir müjdeli haberiniz, bir de kısa süre içerisinde gerçekleşecek olan dileğiniz var. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hepsine birlikte baktık. Bu arada e, videolarımız gecikti, kusuruma bakmayın. E, Dünya olarak hepimiz farklı bir enerji dalgasından geçiyoruz ve e, benim gibi bu işleri yapan arkadaşlarımın, hissiyatı kuvvetli olan arkadaşlarımın da bu süreçte çok fazla etkilendiğini söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden kendimi toparlamakta zorlandım. E, hepinizin bu konudan dolayı affına sığınıyorum. Hani bu başka bir durum. E, kişisel bazda baktığım insanlar bu süreçte devam etti ama e, onları bile belli bir sayının altına indirdim. E, fakat burası genel anlamda bakıp enerjimi daha fazla yoğunlaştırdığım bir yer olduğu için bu zamana kadar beklemiş olduk. E, beklediğinize değecektir umarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.